Sağ yap, sağ yap.
DEMİR ADAM.
Şuradan dön, şuradan sağ yap, tam sağ yap, tam sağ yap, tam sağ. Ya 100 lira. 15 dakika. Ne yapayım, oğlum istiyor.
Tamam istesin.
Ben de bineceğim.
Tamam. 5 dakika sen bin, 5 dakikada Demir binsin.
Hayır.
Şu aradan gir.
Şuradan aldık.
Sağ.
Şuradan geri bineceğiz.
Şu aradan gir.
Ne zaman başladığına baktın mı?
Yoldan git oğlum. Dur, duvara çarpma, dikkat et.
Defne de binsin sonra.
Tadilatın kablo sürsün mü?
Şuradan.
Tamam. Oraya kadar tamamlasın.
Şurada.
Tamam, oraya kadar tamamlasın sonra Defne.
Bekle.
Olmaz.
Bekle. Bırak.
Şu köpek kızıyor mu acaba Emre?
Ha?
Köpek.
Yok yok yok.
Kalktı bakıyor.
Emre abi, babam nerede?
Ha.
Mangalın başında.
Baban orada oturuyor oğlum, mangalın orada.
Mangalın başında oğlum.
Çekil önümden.
Gel gel.
Bala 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 bala.
Çok mu seviyorsun DEMİR ADAM? Alacak mı baban sana?
Alacak oğlum. Yavaş gidiyor bu abi. Gaza tam basmıyorsun oğlum.
12 volt. Vitesi var orada, baksana ayarına.
Ama araba geliyor.
Tamam sen yürü sür.
Şimdi Defne binsin mi?
Bekle.